Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bugün bildiğiniz gibi bir analiz, yani güncelleme analizi gelmişti ve şimdi ise Hyuga transferi geliyor. Valla Hyuga'yı çıkarsam takım 20.5 bond olacak. 20.5 yani. Boru değil, Nitta'nın yerine çok mükemmel olur bu Hyuga. 2.5 bond veriyor. 3 tane yeşil Japon olduğu zaman mükemmel bir şey. Bir tane tackle'ını %70 ihtimalle blokluyor. Bu da çok iyi. Ve dribble'ın enerjisi az. Momentumu da azdır muhtemelen. Öyle yani. Neo Tiger falan da var. Bakarız onlara da. Valla bir besmeleyi çekeyim yani diye düşünüyorum. Bundan zaten vermeyecek. Üçüncü stepte bir tane SSR garanti diyor. Hadi lan, bugün çok şanslıyım lan. Bugün 700 abone de oluyoruz İnşallah. Yok, burada şanslı değiliz Allah. Burada şanslı değil. Bu arada siz de abone olun kanala, bir de like atın videoya. Allah 40 dB'yi bayıldık şimdi. SSR garanti abi. SSR Acıma, what? Ne dedin lan? Acıma karayı. Onu dedi. Hadi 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 hadi. İki tane lan. İki tane hadi. İki tane onlardan biri Hyuga olsun. Şans mans boş işler. İki tane onlardan biri Hyuga olsun. Hadi lan. Natureza. İke. Hadi. Ya bir tane daha çevirsen ölür müsün ya? Ya Radunga'yı ben ne yapayım ya? Senin kafana sokayım, %14 ihtimalle Hyuga falan çıkıyor. Bana verdiği karta bak amına koyayım. Allah, bütün DB'leri bayılmak bugüne nasipmiş. Yeni oyuncu hadi. %50 ihtimalle. Allah, bugün bütün DB'leri bayıldık klaba. Ve hiçbir sikim gelmiyor ya. %50'den gelmiyor ya. Ona sinir oluyorum. %50'den abi. Allah, boşuna attık gibi geliyor ama feda olsun Hyuga'ya. Çıksın yeter ki, bana yeter o çıkması. Ya bonustan zaten ne zaman ne verdi ki bu orospu çocuğu. Hadi Hyuga ya. Bonustan zaten hiçbir zaman hiçbir skin vermedi. Ve hiç kimseye vermedi bu arada. Bonustan bir şey alanı görürseniz selam söyleyin. Ya bonusun 10 Black Ball ne? Hayda. Evet, galiba son step'e de geldik. Ama Hyuga'yı yine alamadık vallahi. Silk hepsini silk. 86 tane oyuncu. Ne nanisi lan?
Vallahi son steplerden birindeyiz. Evet. Alır mıyız acaba buradan Hyuga'yı da? Zaten bir tane şey oyuncu diyor. Orijinal oyuncu diyor. Allah Allah. Acaba Hyuga da bunların kategorisine giriyor mu? Hadi lan iki tane. Hadi lan iki tane. İki tane. Bir tanesini bile zar zor verdi. İki tane bekliyor. Orijinal oyuncu diyor ya. Ve onu da dupe <laughs> veriyor. Ananı avradını ki. <laughs> Onu da dupe veriyor. Orospu çocuğu club. Attığım DB'leri yazık amına koyayım. 650 DB gitti. Bunu da atacağım lan, al al. Al anasını avradın club. Al. Bir beleşten verdin diye hemen götü başı dağıttın. Al al. Verir mi? Vermez tabi. Vermez tabi. Orospu çocuğu club vermez. Amına koyayım, al al, başları götüne sok. Der gibi sanki. Aha. Bir tane daha mı step var lan? Oha. Hadi lan Hyuga'yı çıkarana kadar. Vallahi Hyuga'yı çıkarana kadar. Yapacak bir şey yok. Bu kadar DB atmışım. Buradan mı geri vazgeçeceğim de. Al amına koyayım, al al. Attığın DB'lere yazık dediğinizi duyar gibiyim. Öyle zaten. Allah vermiyor işte, vermiyor. Niye atıyorsun değil mi? Hata bende zaten, vermiyor. Al bir tane kuş. Götüne sok der gibi. Hadi lan ver Hyuga'yı. İki tane ver lan. Puşt, iki tane versene. Siktir ya. Aldığım oyuncunun ne koyayım yani. Bu oyuncu mu lan? Bu oyuncu mu? Hyuga istiyorum ben. Attığım DB'ler gitti. 200 hiç. Bu son step zaten. Bu son step. 4 tane kuşu geçirdik ama yine vermez. Vermez tabii orospu çocuğu. Oğlum ben 20,5 bond olacağım. Atıyorum yine. Abi Hyuga'ya feda olsun. Yeter ki gelsin. 600 DB attım lan harbiden de. Geri zekalı gibi.
Evet, şu an geri zekalı gibi hissediyorum kendimi. Ki zaten öyleyim. Amına koyayım, bıraksana şunu. Abi bu oyunu bırakıyorum ya ben. Burada Dream Team bitiyor valla. Ne transfer ne hiçbir sikim gelmeyecek. Dream Team bitmiştir abi. Sadece PvP. Evet. Affedersiniz, sikildik gidiyoruz. Al amına koyayım. Bir tane dupe, bir tane de sik kafalının birisini verdi yine. Kim lan bu? Kim verdi lan bu orospu çocuğu? Radunga, ne yapayım ben bunu ya? Bondu neydi ki bunun? No Japonlarıdır kesin %1 milyon. Bir dakika lan, Tsubasa olunca galiba çalışıyordu. Agility No Japon'a veriyorsun. Bir tane de Tsubasa'ya veriyorsun. Oh. Heh, al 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 amına koyayım. 600 dB'den eser kalmadı amına koyayım, al. Ya keşke atmasaydım amına koyayım. Atacağım valla. Bitsin bütün DB'ler, bitsin ya, bitsin. Al. Yeter ki o Hyuga'yı beri ver. Getir beri. Ekran başımda çıldıranlar da like atsın. Al amına koyayım ya. Hiç kuş falan da geçirmiyor ya. Oha, verdi lan. İki tane ver bari. Bir tane çevir lan. Hayır. <laughs> Ya kim bu adamı ya? Kim bu adam? Bu adam kim amına koyayım? Hyuga'yı bir vereceksin. Hyuga'yı vereceksin. Oğlum bu 7. stepten sadece bunlar mı çıkıyor? Hyuga'yı vermiyor. Al bak, iki tane kuş geçiyor, vermez tabi. Adamsın lan. Hadi bu sefer ver ya. İki tane ver. İçeride patlatacak. Fantaziye bak, içeride patlatacak. Hadi Hyuga. Evet. Çok güzel. Çok güzel. %0.0.01 çıkma ihtimali bir oyuncu çıkıyor. O da Dupe. Allah, bütün DB'leri attık gitti. Zaten burası DB tuzağı ya. Buraya atmamak lazım da. Mecburen 20 buçuk buff bond olmak için yani. Zaten SDF'lerden benim işime yarayacak kimse yok. Fake. Oha lan. Hadi lan, son bir şans. Kuş geçiyor. Kuş geçiyor. İki tane ver. Çevirsen onun iki taneyi oradan. Hadi Hyuga ya.
Hadi Hyuga. Ya ne yapayım ben bu Schneider'ı ya? Abicim ben bu Schneider'ı ne yapayım ya? Al gitti bütün DB'ler, al al Schneider'a gitti. İstesem ben bu puşta zaten geçmişte DB atardım. Amına koyduklarımın. Hyuga'yı versene yarram. <laughs> Beşlikleri de atacağım. Allah gaza geldim ha yine. Yani artık siz de bu videoyu izleyip ders çıkarın abi. Dersinizi bu videodan alın. Bu videoyu izleyip dersinizi alın. Ve bu tür DB tuzaklarına hiçbir şey atmayın abi. DB tuzağı ya bunlar, DB tuzağı. DB tuzağı ya, fake'tir fake. Fake <laughs> tabii ya. Orada bir tane oyuncu eksikti ya, işte o tuvalette kaldı. Birisi tuvalete kilitlemiş maça çıkmasın diye. Ve son stepten de zaten gelmez. Zaten gelmedi. Evet, bu videoyu izleyip ne ders çıkarıyoruz? Club'ın ben tam avradını. Tamam bitti beyler. Bir daha ne transfer videosu ne hiçbir şey beklemeyin benden. Transfer videosu zaten sikseler yapmam. Bitti ya, bitti. Transfer videosu ne? Yok, transfer videosu falan yok. Bitti DB'ler. Evet. Şu an ağlamamak için kendimi zor tutuyorum ama dayanacağım. Evet, videoyu izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Neden mi? Çünkü şey olduk yani, affedersiniz, sikildik yani. Şu an bunu nasıl fırsatı çeviririm onu bile bilmiyorum. Verdiği oyunculara bakayım bir. Verdiği çöplere bir bakayım. Bu or çocuklarına bir bakayım. Bu videoyu atıp atmama konusunda çok kararsızım. Atsam ayrı üzüleceğim, atmasam başka ayrı üzüleceğim. Şu Schneider'a ilk önce bir 2 saat küfür etmek istiyorum. Burada direkt 2 saat küfür edeceğim buna. Neymiş bondu bu puştun? 5 tane skill player. Gel gel gel. Siktiniz beni ya. Siz ikiniz ya. İki puşt. Bunun bondu neydi unuttum. Evet, 3 tane skill oyuncuya 2,5 bond. Artık ne yaparsınız ben bile bilmiyorum.
Bir dakika lan, aslında bir bakayım benim takıma koyulur mu bunlar? Koysam ve kimi çıkaracağız? Orası da var tabii. Ya şuraya bir Hyuga çok yakışırdı. Ama orospu çocuğu club vermiyor, vermiyor. Atmayın buraya. Benim gibi böyle mal olursunuz, atmayın. Bak 658 min kaç dB'den 4 dB kaldı, alın. Bu da size ders olsun abi. Neyse, videoyu bitiriyorum burada.